3, 6, 9. 9. günde sabahtayız arkadaşlar. Evet, ilk 3 gün tek dilek yazdık. 6 gün boyunca bugün de dahil olmak üzere hislerimizi yazıyoruz. Yarın sabah 10. günde yazılım şeklimiz tamamen değişecek. Bugün de aynı yazıyoruz arkadaşlar. Evet, sabah dileğimiz an be an maddi manevi zenginleştim, mutluyum. An be an maddi manevi zenginleştim, mutluyum. An be an maddi manevi zenginleştim, mutluyum. Ve ikinci dileğimiz. Günlük 4 danışmanlık aldım. Huzurluyum. Günlük 4 danışmanlık aldım. Huzurluyum. Günlük 4 danışmanlık aldım. Huzurluyum. Ve üçüncü dileğimiz. Günlük 30.000 kazancım 2025-2026 konforluyum. Günlük 30.000 kazancım 2025-2026 konforluyum. Günlük 30.000 kazancım 2025-2026 konforluyum. Evet arkadaşlar, 9. günün sabahı 3 dileğimizi üçer blok halinde ayrı ayrı yazdık. 17 saniye görselleştiriyoruz, hayal ediyoruz her birinin arasında ve 3 bloğu yazdıktan sonra minimum 68 saniye, maksimum size ait. Muhakkak hisset, görselleştir, yaşa. Artık çok önemli günlerdeyiz. Çünkü 3-6-9'un yarı gününü tamamlamak üzereyiz. Bir enerjinin yarısına geldik arkadaşlar. Bugün son kez hislerimizi yazacağız. Ayın 10. gününden sonra, yani yazılımın 10. gününden sonra artık farklı yazılım şekline geçeceğiz. Enerjiyi çalıştırdık ilk gün. 3 gün boyunca enerji çalıştırdık. Bugün 9. gün. Kalan 6 günde de titreşimimizi çoğalttık. Yarından sonra frekansımızı aktif edeceğiz arkadaşlar. Unutmuyoruz, yazılara takılmıyoruz. Yanlış yazdım, düz yazdım, onu önce yazdım, onu sonra yazdım diye düşünmüyoruz. Sadece bu hissiyatı yaşıyoruz. Kendimizde onaylıyoruz ve mutlu oluyoruz. 9. gün öğlende görüşmek üzere.